Kendi kendimize düşüneceğiz. Allah Resulü muhabbetim hangi seviyede? Kendimizi bir muhasebe etme durumundayız. Cenab-ı Hakk'ın arzu ettiği bir kulluk yaşayıp yaşamadığımızın bir hissiyatı içinde olmamız zaruri. Bunun için yegâne ölçü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Cenab-ı Hak Nisa Suresi 80. ayette men yudur Resulü fakat etallah, Allah Resulüne itaat, Allah'a itaattir buyuruyor. Biz nelere bakacağız? Birincisi, Resulullah Efendimizin namazı nasıldı? Efendimizin namazına bir bakacağız. Zira Efendimiz buyuruyor, namazı benden gördüğünüz gibi kılın. Sonra da biz kıldığımız namazla kendimizi bir mizan edeceğiz. Namazımızda tadili erkan var mı? Kıraatimiz düzgün mü? Cenab-ı Hak ayete hemen huşu gelecek, ibadetin bir huşu hali var mı? Orucumuz Efendimizin orucuna benziyor mu? Gözümüze oruç, kulağımıza oruç, uzuvlarımıza oruç tutturabiliyor muyuz? Zekat, infak, sadaka verirken bunu sevinebiliyor muyuz? Allah Resulü sevinerek verdi. Yoksa malım azaldı diye bir üzüntü var mı? Sadakamını verirken kime vereceğimizin farkında mıyız? Cenab-ı Hak sadaka, sadakaları ben alırım buyuruyor. Cenab-ı Hakk'ın eline geçiyor. Mecazen Cenab-ı Hakk'ın elinden verilen kimsenin eline geçiyor. Burada riya olmayacak, büyük bir hassasiyet olacak. Namazıma tekrar dikkat. Acaba o namaz, bizim namaz, gözümüzü, kulağımızı, dilimizi, kalbimizi şerlerden, vesveselerden, gıybetten, nemimeden, gıybet dinlemekten koruyor mu? Şeytani vitrinlerden, haramlardan, günahlardan koruyabiliyor mu? Televizyon, internetin ne kadar bir menfi şeyinden korunabiliyor muyuz? Her türlü kötüden korunuyor muyuz? Bunu tefekkür edeceğiz. Salih ve salih bir mümin olabilmek için. Yine bir mümin, Efendimizin malı nasıl kullandığını, infakını ve cömertliğini uzun zaman tefekkür edecek. Sonra kendi kazandığı malı nasıl harcadığına dikkat edecek. Acaba o para hayra mı, şerre mi sarf ediliyor veya da kaçta kaçı gidiyor? Kaçta kaçı gidiyor? Bu da çok mühim. Kulun cebindeki paraya iradesi yok. Paranın iradesi var. Para nasıl kazanılmışsa kazandığı yere doğru gider. Öyle cebindeki kendi ticaretini de bir mizan etmek durumunda. Faiz karışıyor mu? Allah kul hakkı giriyor mu? En beteri.
Bir şımarma geliyor mu? Bunlara çok dikkat etmek lazım. Onun Efendimizin hep kendisi kendi vasfını bildirirken dahi benim şu şu vasıfları Cenab-ı Hak bana bildirdi var. Bak la fahre buyuruyor, övünme yok diyor. Demek bir mümin için daima hayatı la fahre olacak. Övünme olmayacak. Muvaffakiyetler ya Rabbi sendendir diyecek. İş değişirse bu bir imtihandır diyecek. Bu halde içinde olacak. Yine mümin düşünecek. Resulullah Efendimizin kulluk, ibadet, İslam'a hizmet dolu yaşayışını bütün ihtişamıyla kul idrak edecek. Sonra kendi yaptığı ibadetleri, hizmetleri muhasebe edecek. Acaba hizmet yaparken gönlümde bir huzur hali oluyor mu? Ezan okunduğu zaman bir huzur hali namaza koşabiliyor muyuz? Bir fukarayı sevindiğimiz zaman ne kadar sevinebiliyoruz? Bir garibin ne kadar derdindeyiz? İslam'a hizmet için acaba yorgunluk, bıkkınlık hissetmeden manevi bir heyecan, aşk, vecd ile mi ifa ediyoruz? Tesadüf bu aşk ile ta Medine'den kalktı, Çin'e gitti, Semerkant'a gitti, Keyravan'a girdi, Afrika'ya girdi. Bizde hizmet etmenin neşesi ne kadar var? Bütün gönlü huzura kavuştuğumuz sevinciyle huzur bulabiliyor muyuz? Bütün bu tahlillerden sonra yine kendimi eshab-ı kiramla kıyaslayacağız. Çünkü Cenab-ı Hak bizi eshab-ı kiramı örnek olarak veriyor. Muhacirler, ensar yani Mekkeliler, Medineliler, onların güzellikte onlara tabi olan ihsan sahipleri. Onlar eshab-ı kiram Efendimiz nasıl bir aşk ve bağlılıkla ram oldular. Nasıl bir muhasebe içinde oldular ve hangi endişeleri taşıdılar? Bir tek endişe vardı, ahiret endişesi. Bunun muhakkak kendi efendim bağlılık, aşkın hangi seviyede olduğunu, tükenmekte olan hayat sermayesinin hangi endişeler içinde bulunduğunu düşünüyorlardı. Efendim büyük bir muhabbetle sevmenin gayreti olacak. Onun Rauf ve Rahim, çok merhametli, çok şefkatli esmasından nasip almaya çalışacak bir mümin. Cenab-ı Hakk'ın şu buyruğu asla unutulmayacak. İşte ayet-i kerime, işte İslam dinine girme hususunda önce ilk muhacirler Mekkeliler her türlü cefaya katlandı. İmanından bir taviz vermedi. Ensar canını malını Allah yolunda bezletti, cömertçe harcadı. Onlara güzelliğe tabi olan var ya, işte Allah onlardan razı olmuştur. Demek radiye merdiye, Allah'ın razı olması. Allah da onlardan razı olmuştur. Allah onlar için ebedi kalacak, zemininden ırmaklar akan cennetler hazırlamıştır. İşte bu büyük bir kurtuluştur.
Cenab-ı Hak bir müminin dünya halini bildiriyor. Onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken her vakit Allah'ı zikrederler. Cenab-ı Hak şu çiçeğe bakarken Allah'ı hatırlar. Bu çiçeği Cenab-ı Hak kimin için verdi? Diğer yıldızlarda var mı? Kendine bakarken onu hatırlayacak bir yoktan nasıl meydana geldi? Evladına bakacak şeklini, biçimini, şeklini ana baba mı verdi? Onun kaderini anne baba mı biliyor? Devam demek ki devamlı Cenab-ı Hak'la buluşmanın, Cenab-ı Hak unutmamanın gayreti içinde olacak. Yine ayet-i kerime devamında göklerin, yerin yaratılışını derinden de tefekkür ederler. Sema ilahi bir sonsuzluk. Yeryüzü öyle. Derinden dönünce Ya Rabbi sen bu semayı, yeryüzünü boşuna yaratmadın. Hep ibret, hikmet, sır, tecellilerle dolu. Ya Rabbi sen subhansın, biz cehennem azabından koru. İşte kat eflal müminin, müminler felah buldu. Ve sahabi bu şekilde bir felah buldu, kurtuluşa erdi. Cenab-ı Hak bizden hayatın her safhasında yaşanan bir İslam şahsiyeti istiyor. İtikatlı istiyor, aşk ile yaşanan bir iman istiyor. Nasıl bu aşk ile yaşanan iman? Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak misallerini veriyor. Sihirbazları misal veriyor. Nasıl bir iman celaleti gösterdi, Firavun'a bir taviz vermediler. Rabbena efri aleyna sabren ve teveffena müslimîn. Ya Rabbi üzerimize sabır dök, sabır yağdır. Firavun'a bir taviz verme, Müslüman canımızı al dediler. İmanlarını koruma mukabilinde ölümü tercih ettiler. Eshab-ı Uhdud'u bile hendekte yakılmaya razı oldular. Eshab-ı Kehf'i bildiriyor. Eshab-ı Kehf'te o yiğit gençler mağaraya sığınmışlardı ve Rabbimiz bize tarafından rahmet ver, bize şu durumumuzdan bir kurtuluş yolu hazırla demişlerdi. Bir Dakyanus'a karşı hiçbir taviz vermediler. Cenab-ı Hak eshab-ı kiramı bildiriyor. Onun için okuduğum ayet-i kerimede bizde demek ki bizden Cenab-ı Hak öyle bir akaid istiyor. Çok sağlam bir akaid istiyor. Bu neyi gösteriyor? Bir Cenab-ı Hak olan muhabbetimizi gösteriyor. Ahirete olan imanımızı gösteriyor. Bir ibadet hali istiyor. Beden ve kalp ahengiyle ifade edilecek bir ibadet istiyor. Bu ibadet bizi namaz, oruç, zekat vesaire bunların batını hepsi bunlar bizi koruyacak. Cenab-ı Hak şunu unutmamamızı istiyor ki bizim ve huve mâküm eyne mâ kuntum, nereye gitsin Allah sizinle beraber. Cenab-ı Hak zamandan mekandan münezzeh, her an 8 milyar insan var. Trilyon trilyon hayvanat var, cinler var, melekler var, cemaat var, sonsuzluk Cenab-ı Hak hepsinin yanında. Zamandan mekandan münezzeh. Müteal.
Velhâsıl ibadetler bu beden aynı olacak. Ve huve me'akum eynemâ kuntum, nereye gitseniz Allah sizinle beraberdir. Kul bunu unutmayacak. İbadetler ruha verilen bir vitamin seviyesinde olacak. Muamelat olacak, bir müminde ahlak olacak, yüksek ahlak. Bu da hayranlık tevzi eden bir güzel ahlak olacak. Zira güzel ahlak insanlığımızın tescili ve şiarıdır. Cenab-ı Hakk'ın ahlakta da her şeyde olan ahlakın en büyük lütfu sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. İbn Abbas radıyallahu anh diyor ki, Allah Teala kendi katından Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den daha kıymetli bir insan yaratmamıştı kendi katında. Zira Cenab-ı Hakk'ın ondan başka birinin hayatına yemin ettiğini işitmedim buyuruyor. Cenab-ı Hak Efendimiz'e la amrüke buyuruyor. Onun hayatı üzerine yemin olsun buyuruyor. Asrına yemin ediyor, beldesine yemin ediyor. Nübüvvetine Yasin'de ona kasem ediyor, sırat-ı müstakim üzeresin buyuruyor. Ve Resulullah Efendimiz buyuruyor, insanların ve cinlerin isyankârları hariç bütün mahlukat beni tanır. Uhud tanıyordu. Hurma kütüğü tanıyordu. Hayvanat tanıyordu, cemaat tanıyordu. Kim tanımıyor? Gafil insan tanımıyor. İşte Eshab-ı Kiram Efendimizin tedrisinden geçti, gerçek bilenlerden oldu. Daima şükür halinde oldu. Gözün şükrü, kulağın şükrü, hayatında medcezirlerin şükrü, her anın şükrü, gönüllerde dünya sevgisi ufaldı, ahiret sevgisi ufu genişledi. Allah Resulü'nün haliyle hallenmek, dünyada olduğu gibi ahirette de Efendimizle beraber bulunmak eshab-ı kiramın en büyük gayesi oldu. Tefekkür gelişti. İnsan vücudunun bir damla sudan, kuşun basit bir yumurtadan, ağacın meyveden yok denilecek kadar küçük bir şekilde meydana gelişleri emsaller üzerinde derin derin tefekkürler başladı. Hayat Allah rızasına endekslendi. Merhamet, şefkat ve hakkı tevzi derinlik zirveleşti. Riyazat hali yaşandı. Yani helallerde bile asgari ölçülere doğru gidildi. Aşırı tüketim, oburluk, lüküs, gösteriş, israf sahabi neslinin tanımadığı bir hayat tarzı oldu. Yarın bu nefsinin konağının mezar olacağı telakkisi gelişti. İşte köleler, ezilen köleler onun sayesinde insan muamelesi gördü. Bedir'den dönerken zaman zaman sahabi develerinden de köleleri bindirdi. Yediğinden yedirdi, içinden içirdi. Hayvanlar efendim tanıdı. Devesi Kasva, Kazı İyaz bildiriyor. Onun vefatından sonra çöllere düştü. Aç bir aç çöllerde o hasretten öldü.
Nebatat tadı hurma kütüğü onun hicranıyla bütün eshabın önünde ağladı. Velhâsıl biz Uhud sever, Uhud biz sever buyurdu. Velhâsıl insan gafletten sıyrıldıkça, marifetullah'tan nasip aldıkça Cenab-ı Hakk'ı tanımada mesafe kat etmeye başlar. Gaflete düşüp Cenab-ı Hak unutmamak için tezkiye zaruri. Kat eflâ men zekkâ, kat eflâ men tezekkâ buyuruluyor. Efendimiz hakiki mücahit nefsine karşı cihat eden kimsedir buyuruyor. Bunun için tasavvuf diyoruz, takva diyoruz, zühd diyoruz, ihsan diyoruz. Bunlar aynı manayı ifade eden değişik kelimeler olmuş oluyor. O zaman tasavvuf nedir? Tasavvuf kalben safaya erebilmektir. Zahiren ve batinen gönül aleminin Peygamber Efendimize benzemenin gayretidir. Yine tasavvuf Allah Resulü'nün kalbi hayatını kalbimize nakşedebilmenin eğitimidir ve gayretidir. Yine hayatı baştan başa aynen Peygamberin yaşadığı gibi itidal üzerine yaşayabilmektir. Zira o beşeriyet rehber alemlere rahmet olarak gönderildi. Yeri geldi Efendimiz bir insanın başından geçebilecek en ağır imtihanlar geçti. Yedi yavrusunun altısını sağlığında kaybetti. Lakin tevekkül ve teslimiyeti hiçbir zaman kaybetmedi. Yine Uhud'da en yakınlarını kaybetti. Hazreti Hamza'yı ve emsalini kaybetti. Yine bir tevekkül ve teslimiyet hali hiçbir an değişmedi. Yeri geldi taşlandı. Taif'te taşlandı. Ebu Leheb amcası ona yumruk attı, toprak attı. Kendi bu zulme reva görenlere beddua etmedi. Kalbine nesillerden İslam'a hadim neferler çıkması için Taif'te dua etti. Kendi taşlayanlara dua etti. Yeri geldi bin bir çile çemberinden geçti fakat sabır ve şükürde bir zirve oldu. Demek tevekkül, teslimiyet, sabır, demek şükür hepsinin bir insanlık Resulullah Efendimiz'den öğrendi. Yeri geldi putperest kavmi en ağır hakarete maruz kaldı. Üzerine deve işkembesi atıldı secdedeyken. Fakat o davadan asla vazgeçmedi. Tehdit edildi, yine vazgeçmedi. Ölüp giderim dedi, yine davamdan vazgeçmem dedi. Hiçbir zaman ben demedi. Ya daima ya Rabbi sen dedi. La fahre buyurdu. Tevazun zirvesine yaşadı, daima sen ya Rabbi, senin lütfundur, ihsan ikramındadır dedi. Kalp alemi bütün mahlukata karşı pamuktan daha yumuşak hale geldi. Bir merhamet ummanı oldu. Kendisi ihtiyaç içinde olsa bile infak halinde oldu. Ayşe validemiz buyuruyor, yığın yığın diyor, ganimetler gelir, hediyeler gelirdi. Evimizde 3 gün sıcak yemek pişmezdi. Allah Resulü'nü öyle bir sevinerek dağıtırdı ki dağıtırken açlığını unuturdu. Nasıl bir lezzet!
Daima mümin kendinden önce düşünerek elinden bütün imkânlarıyla cömertlik abidesi olmasını bize misal olarak Cenab-ı Hak lütfetti Efendimiz. Ondan bir hadis nakledeyim. Efendim buyuruyor ki, ben her mümine kendi nefsinden daha öteyim. Yani kendi nefsinden daha çok her mümini severim. Ve ona daha yakınım. Bir kimse ölürken mal bırakırsa o mal kendi yakınlarına aittir, terekeye aittir. Fakat borç bırakırsa, yetimler bırakırsa o borç bana aittir, ödemem. Yetimle bakmak da benim vazifemdir. Bir abide, insanlı bir abide. Hazreti Ali radıyallahu anh buyuruyor, Bedir diyor, öyle bir diyor, Bedir Harbi'nde savaş şiddetlendi ki diyor, biz diyor bazen diyor o şiddette Allah Resulü'nün arkasına sığınıyorduk diyor. O diyor hepimizin cesuruydu. Düşman saflarının en yakında o bulunurdu. Nezaket bakımından Efendimiz o kadar bir zarifleşmişti ki bir gün yere tüküren bir adam gördüler. Mübarek simaları birdenbire değişti. Kızardı. Oldukları yerde kala kaldılar böyle. Yani bir nasıl bir tükürür de gelen bir mümine, gelen bir insanın bir rahatsız eder diye. Sahabe koştu, tükürüğü üstüne kumla örttü. Ondan sonra Efendimiz yollarına devam etti. Velhasıl en muhteşem örnek oydu. İşte Cenab-ı Hak buyuruyor, sizin için o bir üsve-i hasenedir, örnek şahsiyet. Her insana örnek. Hiç kimse diyemez ki benim şu hayatım var, bir benzeri onun eshab-ı kiram zamanında geçmedi, o örnek olmadı diyemez. Cenab-ı Hakk'ın insanlıkta bir mucizesi. Onun için tasavvuf işte bu efendimize yaklaşabilmenin, takvaya erebilmenin kalbin sanatıdır. Hayatın medcezirine takılmama, değişen şartlar altında Allah'tan razı olabilme, güzel ahlaka kavuşabilme sana kutsal bir eğitim. Yani daima insan şunu görecek: benim çektiğim tesbih, namazlarda Subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber ne kadar benim hayatıma tesiri var. Ne kadar bu zikirler beni düşündürüyor. Nereye kadar bana bir tefekkür veriyor. Demek ki yine değişen hayat medcezirleri karşısında muvazene hakim olma sanatı. En mühim tasavvuf şikâyeti unutma sanatı. Kime kime şikâyet edeceksin? Kimden kime şikayet? Ruh olarak kendi ikmal eden mümin mahlukata yönelmesi ve mahlukatın eksikliğini telafi etmesi. Kulu Allah'a kavuşturan bir yoldur. Kalp ve sünnetin kalbi derinliklerle hissedip vecd bir istirak içinde yaşanmasıdır. Ve ömrü son nefese hazırlamaktır. Cenab-ı Hak ancak Müslümanlar olarak can verin buyuruyor. Ve lâ temûtunne illâ ve entüm müslümûn. En zoru da bu.